3 yaş temel pantolon kalıbı ölçüleri. Bel 54, kalça 60, pantolon boyu 56,5, oturuş yüksekliği 18,2. Şimdi çizimimize başlıyoruz. Sayfanın sol kenarına bir dik belirliyoruz ve çiziyoruz. Üstteki nokta bir noktası. Bir noktasından aşağı doğru oturuş yüksekliği ölçüsü olan 18,2 santim ölçüsünü işaretliyoruz. Burası 2 noktası. 2 noktasından yukarı doğru 3'te 1 oturuş yüksekliği ölçüsünü işaretliyoruz. 6 santim. Bu nokta 3 noktası. İşaretlediğimiz 1 ve 3 noktalarını sağa doğru uzatıyoruz. 2 noktasını ise hem sağa hem sola dik açı uygulayarak uzatıyoruz. 3 noktasından sağa doğru kalçanın 1/2'si artı 2 santim olan 32 santim ölçüsünü alarak işaretliyoruz. 4 noktası. Bu noktayı A ve bel çizgisine doğru dik açı uygulayarak uzatıyoruz. Buralar 5, A'daki kısmı 5 noktası, beldeki denk geldiği noktada 6 noktası olarak belirliyoruz. 3 ve 4 noktaları arasının 1/2'sini işaretleyerek buraya 7 noktası olarak belirliyoruz. Bu noktayı bel ve A çizgisine doğru dik açı uygulayarak uzatıyoruz.
2 noktasından sola doğru kalçanın onda biri eksi 2 santim ölçüsünü işaretleyerek aynı ölçüyü yukarı doğru da uzatıyoruz. Burası da 10 noktası oluyor. Bu iki noktayı cetvelle birleştiriyoruz. 9 ve 10 noktalarını. Sola doğru işaretlediğimiz nokta 9, yukarı doğru işaretlediğimiz 10 noktası. Bunları birleştirdikten sonra tam ortalarından iki noktasına denk gelecek şekilde bir dik açı çizgisi oluşturuyoruz. Burası 11 noktası. 9 noktası ile 8 noktası arası ölçülerek 1/2 işaretliyoruz. 12 noktası. Bu noktayı bel çizgisine ve aşağı doğru pantolon boyuna kadar uzatıyoruz. Pantolon boyumuz 56,5 santim. Bunu da 13 noktasından aşağı doğru alıyoruz. Pantolon boyundaki nokta 14 noktası. 14 noktasını sağ ve sola doğru bir miktar uzatıyoruz. 12 noktası ve 14 noktası arasının 1/2 eksi 1 veya 3 santim ölçüsünü 12 noktasından aşağıya doğru işaretliyoruz. Burası da 15 noktamız oluyor. Aynı zamanda burası bizim diz çizgimiz, yani diz hattımız. Bu noktayı sağa ve sola doğru uzatıyoruz. 5 noktasından sağa doğru kalçanın onda biri artı 3 santim olan 9 santim ölçüsünü işaretliyoruz. 16 noktası.
5 ve 16 noktası arasının 1/2'sini işaretliyoruz. 20 noktası. Önce burayı tamamlamak istiyorum. Daha sonra arka paça çizgisine geçeceğim. O yüzden birden 16 noktasından 20 noktasına geçmiş gibi olduk. 20'yi belirledikten sonra 5 ve 20 noktaları arasının 1/2'sini alıyoruz. 21 noktası. 6 noktasından yukarı doğru 1,5 veya 2 santim işaretliyoruz. 22 noktası. Bu noktayı cetvelle 21 noktası ile birleştiriyoruz. Bu çizginin kalça çizgisiyle kesiştiği noktayı işaretleyerek 23 noktası olarak işaretliyoruz, yazıyoruz. 16 ve 23 noktalarını birleştirerek bu çizgiye dik açı uygulayacak şekilde 24 noktasını oluşturuyoruz. 23 ve 16 noktalarının 1/2'lerini alarak 21 noktasından dik açı gelecek şekilde çiziyoruz ve 24 noktasını oluşturuyoruz. Ön paçada 14 noktasının sağına ve soluna eşit oranda paça genişliğinin 1/2'si eksi 1 santim ölçüsü olan 11,5 santim işaretliyoruz. Sol 25, sağ 26 noktası. Ön paça genişliği artı 3 ölçüsünü 15 noktasının sağına ve soluna eşit oranda işaretliyoruz. 14,5 santim bu da. 27 ve 28 noktaları oluşuyor. Bu noktaları ön paça çizgisindeki noktalarla birleştirerek 27 noktası ile 9 noktasını birleştiriyoruz. 28 noktası ile 7 noktasını birleştiriyoruz. 28 ve 7 noktalarını birleştirirken 8 noktasına doğru hafif bir kavis vermemiz gerekiyor kalça formunu vermek için.
27 9 noktalarını, 28 7 noktalarını cetvelle birleştirdikten sonra 27 9 noktası arasının 1/2'sini işaretleyerek şekilde görüldüğü gibi 0,5 santim içeri girerek kavisli olarak çizmemiz gerekiyor. Öncelikle 28 ve 26'yı birleştirdik. 27 ve 25'i birleştirdik. Ve buraları kesin hat olarak kırmızı kalemle işaretliyoruz. Çiziyoruz. 9 ve 27 arasının 1/2'sinden 0,5 santim içeri giriyoruz ve biraz önce söylediğimiz gibi 9 ile 27 arasını biraz daha kavisli olarak kesin hattımızı belirleyerek çiziyoruz. Bir noktasından sağa doğru belin 1/4'ü artı 2 santim ölçüsünü işaretliyoruz. Yani 15,5 santim. Burası 33 noktası. Daha sonra 22 noktasından yine bel çizgisi üzerinde belin 1/4 artı 2 santim ölçüsü 15,5 santim ölçüsünü arıyoruz. 34 noktası. 34 noktasını 22 noktasıyla birleştiriyoruz ve ardından 7 noktasıyla kavisli şekilde ana hattımızı oluşturarak kalça formunu vererek çiziyoruz. Aynı işlemi 33 ve 7 noktaları arasında da kavisli bir form vererek oluşturuyoruz. Şimdi 16 ve 8 noktaları arası ölçülerek 1/2'sini işaretliyoruz. Burası 17 noktası. Burası bizim arka pantolonda ütü çizgimizi oluşturan yer. Bu noktayı bel, diz ve paça çizgisine doğru uzatarak 18 ve 19 noktalarımızı belirliyoruz. Paça genişliği yani arka paça genişliği 1/2 artı 1 santim ölçüsünü 18 noktasının sağına ve soluna eşit oranda işaretliyoruz. 29 ve 30 noktaları. Arka paça genişliği artı 3 ölçüsünü yani 9,75 ölçüsünü 19 noktasının sağına ve soluna eşit oranda işaretleyerek 31 ve 32 noktalarını oluşturuyoruz. Bu noktaları arka paça çizgisindeki noktalarla birleştiriyoruz.
7 noktası ile 31 noktasına kalça formunu vererek ana hat olarak çiziyoruz. 16 noktası ile 32 noktasını yine yardımcı çizgiyle birleştiriyoruz. Biraz önceki de yardımcı çizgiydi. 16-32 arasının 1/2'sinden 0,5 santim içeri giriyoruz. Görüldüğü gibi 7, 31, 20, 18, 30, 32 ve 16 noktalarını kırmızıyla görüldüğü şekilde çiziyoruz. 32 ve 16 noktalar arasını biraz daha içe doğru kavisli bir formda çiziyoruz. Aynı işlemi 7 ve 31 noktalarında da yapıyoruz. Şimdi bir noktasından sağa doğru belin 1/4 artı 2 santim ölçüsünü işaretleyerek buraya 33 noktasını belirlemiştik zaten. Şimdi de bir noktasından aşağı doğru 1,5 santim iniyoruz. 1 veya 1,5 santim. Burası 35 noktası oluyor. 33 ve 35 noktalarını kavisli bir şekilde bel hattı formunu verecek şekilde birleştiriyoruz. Bel hattımızı oyuntulu bir şekilde çizdikten sonra bel çizgisi üzerinde pili genişliği 2 santimi ütü çizgisinden sağa doğru işaretliyoruz. Yani 13 noktasından sağa doğru. Ve burayı kitabımızdaki gibi pili formunu yani görüntüsünü vererek çiziyoruz. 3 noktasından sola doğru 0,5 santim işaretleyerek ardından 11 noktası ve 2 noktası arasını 3'e bölüyoruz. Daha sonra 35 noktasından gelerek 3'ten sola çıktığımız 0,5 santim ölçüsünden geçen ve 11 ile 2 noktasının 11'e yakın olan 3'te 1'lik noktasını kesen bir A oyuntu formu oluşturuyoruz. Bunun için pistolemizin uygun yerini kullanmalıyız. Şekilde görüldüğü gibi çizmeye dikkat edelim. 23 noktasından sağa doğru 0,5 santim işaretliyoruz. 24 noktası ile 21 noktası arasını ölçerek 3'e bölüyoruz. Ve 24 noktasından aşağı doğru işaretliyoruz. 22 noktası ile 24 noktasından aşağı indiğimiz 3'te 1'lik kısımdan başlayan bir A oyuntu formu çiziyoruz. Aynı zamanda 23'ten geçmesi gerekiyor.
22 noktası ile 34 noktası arasını ölçerek 1/2'sini işaretliyoruz. 36 noktası. Bu noktayı bel çizgisine dik açı ile aşağı doğru 8 santim uzatıyoruz. 34 noktası. Pens genişliği olan 2 santimi sağa ve sola eşit olarak paylaştırarak pens boyu ile birleştiriyoruz ve pens boylarını eşitliyoruz. 2-6 yaş çocuk pantolonu çizimimiz burada tamamlanmıştır.